Herkese selamlar. Broliz'de yepyeni ve çok önemli bir gelişme var. Bakın, Bitget'in duyurusunda Broliz'le alakalı bir paylaşım mevcut dostlarım. Burada diyor ki her yönüyle Web3'ün içinde yer almaktan, topluluklarla etkileşim kurmaktan ve yeni girişimleri desteklemekten gurur duyuyoruz tarzında bir açıklama yapılmış ve Bitget'in resmi hesabı artık Web3 SocialFi uygulaması Broliz'de diyor. Yani Broliz'e girdiğimizde Bitget'in de artık Broliz'de bir hesabı olduğunu görebiliyoruz. Bu da ne demek oluyor? İlerleyen dönemde Broliz'in kendi token'ı olan Vestra, yani Vestra DAO token'ı Bitget borsasında listelenebilir demek oluyor. Bu anlamı çıkarabiliriz. Şimdi aynı zamanda Brolyz tarafında da bu duyuru yapıldı. Onu da sizlere göstermek istiyorum hemen. Broliz'de diyor ki burada sosyal finans dünyasında yeni sayfa açan stratejik bir işbirliğinde bulunduk tarzında bir açıklama yapmış ve Broliz'de Bitget'in resmi hesabını takip edebilirsiniz. Sıradaki gelişmeler için de Broliz'in Twitter'ını, X hesabını da takip edebilirsiniz dostlar. Bu güzel bir gelişme Brolyz açısından, giderek işlerin ciddileştiğini ve büyüdüğünü gösteriyor. Aynı zamanda X'te de bunları retweetleyeceğim. Oradan da bu haberlere bakmış olursunuz, bakabilirsiniz diyelim. Videoyu da bu şekilde sonlandıralım.